Me to speak in English.
Nereye gideceksiniz?
I've lost my crush.
Ben İngilizce bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum da ne, ne yapacaksınız? Bana onu söyleyeyim, ben size söyleyeyim.
I have lost my crush.
Anlamıyorum ki. Şu, şu amca bir baksan bir şeyler diyorlar da anlamıyorum.
Uh, excuse me, do you speak in English?
What?
Do you speak in English?
Eh,
Like, I've lost my crush here. We are new in this city and she was here and I don't know which way she go. Maybe you have seen her.
Alışveriş merkezi arıyorlar.
Alışveriş merkezi.
With, with yellow cloth.
Yellow glass. Buradan böyle devam edin. Böyle. Tamam, buradan böyle yürüyün.
You have seen her?
Ya, yürü.
Öyle düz, düz gideceksin, sol yapacaksın.
Buradan ilk sola, ilk sol, ilk sol. Serbest şuradan yoldan sol, şuradan sola dedim, Migros'un oraya doğru gönder. Migros'un, he, Migros'un orada.
Migros'un orada mı? Gelin sizi götüreyim. Dümdüz gideceksin, orada Migros'un orada.
I don't understand. Okay. Okay.
Gidiyor mu?
This way.
Gel seni izi götüreyim, gel gel.
What is your name?
Emrah.
Emrah.
Sen?
My name is Alex.
Sen Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim.
Alex.
Anlamıyorsunuz siz ama ben ben size gene bir şey söyleyeceğim. Dur. İnanç. Ne? Hiç Türk yok değil mi? Hiç Türkçe mi? Hiç Türk. Bizi bakın. Siz yanlış. Çok yanlış. Nasıl biliyor musun? Siz şimdi Yunanistan değil mi? İki.
United States of America.
Of America.
Aa, Amerika mı?
America.
Bak. Amerika değil mi? Yok öyle değil. Bak şimdi sen Amerika, sen de Amerika. Ha! Yanlış. Dur ben size söyleyeceğim. Her şeyi açıklayacağım.
Uh, can I ask you something?
Dur al siz, sen bak sen beni anlamıyorsun. İngiliz ben seni anlamıyorum.
Okay.
Türkçe sen beni, İngiliz ben seni. İkimiz de birbirimizi anlamıyoruz. Şimdi ya ben size siz siz yanlış. Ateş çakmak var mı çakmak? Yanıyor değil mi? Ateş. Çakmak tamam yanıyor. Siz yanacaksınız. Siz Amerika Amerika komple şeytan.
Shaitan. Shaitan.
Şeytan biliyor, iblis biliyor, iblis.
Shaitan.
Şeytan.
İblis.
I'm Shaitan.
Şey <laughs> yok.
Shaitan. I'm Shaitan.
Sen değil değil. Bak. Siz ikiniz şeytan değilsiniz. Siz ikiniz şeytan değilsiniz.
Shaitan. Şeytan.
Ha aynen yok yani. <laughs> O da zannetti bu şeytan yani öyle yok.
No şeytan.
No şeytan no şeytan tamam mı?
Okay, okay.
Nasıl biliyor musun? Şeytan Amerika yönetiyor. İşte beni anlasanız çok güzel şeyler söyleyeceğim de yani siz beni anlamıyorsunuz bak. Nasıl biliyor musun? Siz İsa. Yok yok. Öyle bir şey yok. Allah dua edeceğiniz.
I don't understand.
Bak şu an senin kalbinde, buranda kalbinde şeytan var.
Shaitan.
Ha yok. No şeytan bak sen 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 şeytan değil. Yanlış. Amerika çok yanlış.